Umut Bey, umarım bir şey olmamıştır ya. Olmamıştır, olmamıştır, merak etme. Merhaba, merhaba. Şey beyefendi, biliyorsunuz bir tane uçak kazası oldu. Ee, şey, uçak kazası oldu biliyorsunuz. Uçak kazasında hani şey olmuş ya. Ee, sakin ol Dicle. İstersen ben konuşayım. Merhaba beyefendi. Biliyorsunuz bir tane uçak kazası oldu. O uçak kazasında böyle yaralananlar, ölenler, Allah korusun. Ee, ölenler falan bu hastaneye de getiriliyormuş. Diğer hastanelerden falan. Yani biz buraya gelelim ilk dedik. Ee, acaba söyleyeceğimiz kişi burada var mıdır?
Yani siz de böyle eşya bakarmışçasına konuşuyorsunuz beyefendi. İs- Önce bir ismi alayım. Evet, hastaneler falan buraya getiriliyor. Bir ismi alayım ben.
Ee, Azra, Azra Küçüküstün.
Azra Küçüküstün mü? Tamam, hemen bakıyorum.
Lütfen hemen bakın.
Üzgünüm beyefendi. Azra Küçüküstün adlı hasta yani yaralı burada bulunmamakta.
Ee, tamam. Yani ölen, bu hastaneye hiç ölen kişi geldi mi peki?
Yok, gelmedi.
Süper. O zaman e, morgda falan da yok. Değil mi? Öyle mi oluyor? Evet, evet öyle oluyor. Bir sakin ol. Ee, peki hangi hastaneye gitmiştir? Bakabiliyor musunuz acaba siz?
Yok, ne saçmalıyorsunuz Allah aşkına ya. Nasıl bakabilirim ben? Siz gidin başka hastanelere de bakın. Zaten hastalar falan geldi. Gelmeye devam ediyor. Hadi oyalamayın beni Allah aşkına hadi.
Tamam, sakin olun ya. Hadi gel Dicle, çıkalım diğer hastanelere bakalım. Beyefendi bulamadınız mı hala? Beş dakikadır bekliyoruz. Tamam, bakıyorum yani, lütfen bir dakika verin. Siz e, Azra Küçüküstü'nden bahsediyordunuz değil mi? Evet, gelmiş mi? Gelmiş. E, nerede? Hangi katta? Söyleyin, hemen çıkıp bakalım. Lütfen, bize ihtiyacı olabilir. Ee, şey, bakın yaklaşık e, yarım saat kırk beş dakika falan önce gelmiş ve kaydı yapıldıktan hemen sonra da hayatını kaybetmiş. Ne? Doktor bey, ne diyorsunuz siz? Lütfen bir daha bakın. Böyle bir şey mümkün değil. Ne diyor? Asıl siz ne diyorsunuz? Nasıl böyle bir şey mümkün değil? Ölmüş işte. Yani, yani mümkün de insan inanamıyor hani. Haklısınız ama yapabileceğim bir şey yok. İsterseniz morga gidip e, yani son kez veda edebilirsiniz. Tamam, gidip bakalım. Gel Dicle.
Sinem, bak kaç saat kalmış önümde. Yarın akşama şu kıyafeti tasarlamam lazım. Sen de bana bir fikir ver lütfen ya.
Ya bak Dicle, çok çok streslisin. Ya azıcık sakin mi olsan diyorum ha? Bir sakin ol, bir rahat, bir düzgün düşünelim, tamam mı? Bak senin bu stresinden dolayı ben de stresleniyorum. Hadi canım, bir sakin ol, tamam mı? Bulacaksın, yaparsın ya. Hmm, düşünelim o zaman, bekle şimdi.
Ya Azra Hanım, Azra Hanım ölmeseydi her şey çok daha iyi olurdu. Onun için hatta iki gün bile ertelediler şu gala işini. Ama ben üzüntüden kendime gelemedim ki. İşler böyle birikti. Tasarlamam gerekiyor hemen.
Allah rahmet eylesin, evet. Hayatını kaybetti. Ama Azra Hanım senin onun için üzülmeni istemezdi biliyorsun. Hayatına devam etmeni isterdi, değil mi? O yüzden sakin olup kafanı boşaltıp bu çizime odaklanmalısın.
Evet haklısın. Ya bir de dikişi var. Bak ölçüler okey alındı. Ama daha dikişi var ya, dikişi. Artık yapacak bir şey yok. Terziler akşam kapanıyor. Ben atölyeye gidip kendim dikeceğim artık. En azından Azra Hanım bana birkaç bir şey öğretmişti dikişle alakalı.
Ne güzel. Azra Hanım sana bir sürü şey katmış ya. Tamam.
Dur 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 dur. Aklıma, aklıma çok iyi, çok iyi bir fikir geldi. Dur. Hemen çizmeye başlıyorum. Sakın konuşma, tamam mı? Bak dikkatim dağılmasını hiç sevmem.
Tamam. İnşallah Dicle bitirmiştir çizimini. Dicle bitmedi mi hala?
Dur dur bakma. Bitmedi bitmedi daha. Ya sadece renklendirmem kaldı. Ondan sonra hemen atölyeye geçeceğim. Şu dikiş işini halletmem gerekiyor. Saat dokuz oldu ya.
Tamam tamam yaparsın da yani sabahtan beri açtın, gel bir yemek ye.
Cidden ya, ben daha kahvaltıyla duruyorum. Akşam yemeği. Neyse ben gelir yerim ya. Tamam gelirim. Aha, of, nasıl dikeceğim? Güzel dikebilecek miyim? Neyse.
Bak kendine güven, halledersin, tamam mı? Yani hem aç karnına da yapılmıyor bu işler. Gel yemek ye dediğim gibi. Tamam, bekliyorum seni, hadi.
Tamam geliyorum. Geliyorum.
Ay gel gel, heyecanlandım. Dicle çok güzel olmuş.
Gerçekten mi?
Ya ellerine sağlık, o kadar güzel olmuş ki. Bence sen yemek falan yeme, git direkt dik bunu, tamam mı?
Değil mi ya? Evet evet öyle yapayım ben.
Saçmalama, gel şuraya önce bir yemeğini ye. Şaka yaptım. Hadi.
Tamam şunu hemen koltuğun üzerine bırakayım başına bir iş gelmeden. Ya şunlardan falan dökülüyormuş. Neyse.
İyi, çıkıyorum ben.
Tamam tamam sen çık git hemen dik. Ben de buraları toplar öyle çıkarım, tamam mı?
Ya sana çok zahmet veriyorum ama.
Şşş, şşş, susar mısın Dicle'cim? Öyle bir şey duymadım ben, duymayacağım da. Hadi sen diktiğin zaman bana haber falan veriyorsun, tamam mı?
Tamam. Ee, sonra sen istersen dinlenirsen tabii atölyeye gelip ziyaret, yani yarın atölyeye gel ziyarete, hem dikişlerini falan kontrol et.
Gelirim tabii kızım, dinlenmesen bile gelirim ben. Eğer bir aksilik falan olduğunda da çağırmayı unutma, tamam mı?
Tabii çağıracağım kızım. Neyse hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bana şans dile.
Ay iyi şanslar canım benim. Hadi kız gitsene.
Ay yetiştirdim, inanmıyorum ya. İnanmıyorum. Yani aklımıza koyduğumuz her şeyi yapabiliriz. Ben buna, artık buna inanıyorum. Bu kim ya şimdi? Umut, Umut Bey. A- Alo, alo Umut Bey. E, alo Dicle, ne haber? E, iyiyim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Ben şey soracaktım. Ee, şu şeyi ne yaptın sen? Kıyafeti. Bugün ya. Ben onu diktim, hallettim. Hazır o. Çoktan hazır. Merak etmeyin siz. Ha, öyle mi? Evet evet öyle. Ee, isterseniz gelip görebilirsiniz. Ee, olur. Ben, benim şu an bir işim var. Bir saat sonra oradayım, tamam mı? Tamam. Ee, görüşmek üzere. Görüşürüz. Ay inşallah beğenir ya. Ben geldim. Geldim. Dicle. K- Kıyafet bu mu? Çok iyi olmuş. Dicle. Umut Bey, geldiniz mi? Yok, yoldayım hala. <laughs> Yani bu espriyi yaptıktan sonra neyse, tamam tamam sustum. Ee, siz görmüşsünüz çoktan. Nasıl olmuş? Dicle ben bayıldım. Yani bak, galada en iyi takıma sahip olan kişi bence benim. Çok iyi. Bu gözlüğü takacak mıyım? Yani ben takın diye düşündüm ama isterseniz çıkartırsanız da. Hani takımla iyi oldu gibi. Beğendim beğendim. Sen ne ara yaptın ya? Hani en son seni eve bıraktığımda perişan haldeydin. Yani biraz öyleydi ama yaptım ya. İyi yaptın. Kaç günde bitti bu? Şey Umut Bey, ben size bir şey itiraf etmem gerekiyor. Ee, ne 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 diyeceksin? Şey, siz beni sorumsuz biri olarak görmeyin diye ben size yalan söyledim. Ne söyledin?
Şey, ben bunu çizmeye dün başladım. Dün saat on bir gibi, sabah on bir. Sonra çizimi bitirdim, diktim. Yani neredeyse bir günde filan bitti. Dicle, Dicle sen ger- gerçek misin ya? Çok iyi olmuş. Sen bir günde bunu yapıyorsan bak, iki günde, bir haftada neler yapacaksın? Hayal edemiyorum. Umut Bey kızmadınız mı? Yok canım, ne kızacağım. Çok iyi olmuş. Bir de şu beyi kaldır ya. Hiç sevmediğim şey. Umut da direkt iyidir bu. Tamam, tamam Umut Bey. E, Umut, Umut yani. Heh. Ee, ben akşam tekrar gelirim. Bunu giyer öyle çıkarım ya da bilmiyorum artık nasıl yaparım. Hallederiz onu, haberleşiriz. Şimdi benim bir işim daha var, onları halledeyim. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bir kahve ikram etseydim. Yo yo, sen kahveyi iç, bir öyle bir yorgunluk kahvesi iç. Benim işlerim var. Hadi görüşürüz. Ay kim bu saatte ya? U- Umut Bey, Umut Bey. Ay galada bir sorun mu çıktı? Kıyafet mi yırtıldı? Sakin ol. Kötü şeyleri düşünme. Kötü şeyleri düşünme. Alo Dicle. Uyandırdın mı? Şey Umut Bey, yo yo. Yani uyandırdınız ama önemli değil. Sorun mu oldu? Ne oldu? Pantolonunuz mu yırtıldı? Ceketiniz mi yırtıldı? Ne oldu? Yok yok, öyle bir şey olmadı da Dicle. Umut Bey. Dicle, sana bir haberim var. Buna üzülür müsün, sevinir misin bilmiyorum. Umut Bey ne oluyor? Dicle, kıyafetimi o kadar çok beğendiler ki öve öve bitiremediler. Özellikle bir günde bittiğini söylediğim için böyle sana hayran oldular Dicle. Umut Bey, Umut Bey bu çok güzel bir haber. Da buna neden üzüleyim ki? Heh, oraya geliyordum ben de tam. Ee, çok fazla istek aldım. Yani sana ileti, iletmemi söylediler. Senden böyle bayağı bir şey dikmeni istiyorlar. Bir liste çıkarttılar hatta, öyle söyleyeyim. Yani bayağı bir yoğun bir zaman geçireceksin. Tabii kabul edersen. O yüzden bence bir yorgunluktan üzülme şeyin olabilir. Ama bilmiyorum tabii. Şey, siz, siz ciddi misiniz?
Evet, ciddiyim. Çok çok mutluyum şu an, inanamıyorum. Tamam, tamam ben kabul ediyorum. Yarın yarın hemen atölyede olacağım ben. Siz de müsait olduğunuzda gelip bana gösterir misiniz ne istiyorlar falan. Lütfen. Çok teşekkürler benden bahsettiğiniz için. Rica ederim, ne demek. Neyse yarın detaylı konuşuruz. Hadi sen git uyumaya devam et. Yani artık uyuyabilir miyim bilmiyorum tabii. Neyse tamam, ben çalıştım. İyi geceler, görüşürüz. Görüşürüz, iyi geceler. Sinem, Sinem kalk Sinem. Sinem kalk.
Ne oluyor kızım ya? Ne oldu?
Sinem, sana neler anlatacağım neler. Ee, nerede kaldı bu Umut Bey ya? Arasam mı acaba? E yok, saçmalamaya ne gerek var? Azra Hanım'dan mesaj geldi. İyi de bu kadın ölmedi mi?
I'm so hot.